Değerli basın mensupları, sevgili ve çok kıymetli fındık üreticileri. İnşallah fındık sezonumuz bereketli geçer. İnşallah bahçelerimizden bereket fışkırır. İnşallah üreticimizin yüzü güler. Bunlar bizim samimi temennimlerimizdir. Samimi duygularla üreticimizin yüzünün gülmesini istiyoruz. Ama maalesef üreticimizin yüzünün gülmeyeceğini dün Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklamasıyla bir kere daha görmüş olduk. on gün önce yapmış olduğumuz basın toplantısında fındık taban fiyatının otuz beş lira olmasını istemiştik. Allah biliyor ya, aklımızdan geçen şuydu. Biz otuz beş istedik ama hükümet otuz verir. otuza da razıydık. Lakin iktidar maalesef ihracatçının dediğini yaptı. İktidar maalesef tüccarın dediğini yaptı. İktidar maalesef İtalyan tekelci firmasının isteğini yerine getirdi. yirmi altı buçuk lira dedi. Bu fiyat yirmi altı buçuk lirada sabit kalmaz. Onun için Millet İttifakı'nı oluşturan partilerin il başkanları, İl Başkanımız Selçuk Yücesan, Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi, İyi Parti, Deva ve Gelecek Partisi'nin katılımlarıyla bu fiyatın kabul edilemez olduğunu kamuoyuna ilan ettik. Nitekim Toprak Mahsulleri Ofisi dün yayınladığı genelgeyle her ne kadar AK Parti il başkanı ve milletvekilleri teşekkür etse de fındığın sonunun hüsran olduğunu hepimize gösterdi. Bir, ödeme yirmi bir gün sonra yapılacak diyor. Toprak Mahsulleri Ofisi fındığı alacağım ama ödemeyi yirmi bir gün sonra yapacağım diyor. Hangi üreticinin yirmi bir gün beklemeye tahammülü var? Kim yirmi bir gün bekleyebilir? Özellikle turist fındıkçı dediğimiz İstanbul, Ankara, gurbetten gelen fındıkçılar nasıl yirmi bir gün bekleyecekler? Bu tarihi bir hatadır. on beş günden fazlası haramdır. Toprak Mahsulleri Ofisi harama bulaşmıştır. Kul hakkı yemiştir.
Yine Toprak Mahsulleri Ofisi kriterlere baktığınızda yüzde altı nem, yüzde üç çürük, yüzde beş içerisine karışma oranı olan e, kırık fındık veya başka unsurlar diyerek, yüzde sıfır nokta beş toprak, toz, çakıl diyerek adeta Toprak Mahsulleri Ofisi şunu ilan etmiştir. Ben fındık almıyorum demiştir. Toprak Mahsulleri Ofisi ben fındık almıyorum demiştir ve dünden bugüne fındık yirmi dört buçuk lira bugün tüccarda. Yeni mahsul yirmi dört buçuk lira. Yani yirmi altı buçuk lira olarak ilan ettikleri ürün şu an pazarda yirmi dört buçuk lira. Bizim endişemiz ve korkumuz bu oyun artarak devam edecektir. Toprak Mahsulleri Ofisi bir Eylül'de alıma başlayacağım diyor. Değerli basın mensupları, aziz Ordulular, Giresunlular, Türkiye'nin her yerindeki fındık üreticileri. bir Eylül ne demek? bir Eylül'e kadar neyi bekliyorsunuz? Yağmur yağdı, fındık toplama gecikti. Ama dün Turnasuyu Saraycık bölgesinde üreticilerimi gezdim, ziyaret ettim. Fındık harmanda kurumaya başlamış. Yani fındık bu pazartesi günü pazara inecek. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi daha hazırlık yapmamış. Daha elemanlarını hazırlamamış. Ve adeta fındık almamak için elinden ne geliyorsa yapıyor. Biz Demokrat Parti olarak bunu şiddetle kınıyoruz. Çiftçimizin hak ve hukukunu savunmaya devam ediyoruz, edeceğiz. AK Parti milletvekilleri vatandaş memnun, çok gülüyor, mutluluktan uçuyor diyor. Nerede diyorlar? AK Partili belediye başkanının Fatsa ve Ünye'deki belediye binasında diyorlar. AK Parti vekilleri, yüreğiniz yetiyorsa ve hakikaten millet gülüyor, esnaf mutlu diyorsanız buyurun esnafa gelin. Buyurun fındık bahçelerine gelin. İnsanların yüzüne söyleyin bunu. Esnaf perişan diyoruz. Bunlar esnaf mutlu diyorlar. Elektrik fiyatlarında dahi geçen ayın faturasıyla bu ayın faturası arasında yüzde yirmi fark var. Her şey her gün zamlanıyor ama esnaf iş yapamayıp her gün sıkıntı yaşarken AK Partili siyasetçiler gözümüzün içine baka baka esnaf mutlu diyor. Şu anda da fındık fiyatları ile ilgili aynı şeyi söylüyorlar. yirmi altı buçuk lira fındık fiyatı verdik. Gözünüze dizinize dursun dercesine bizden teşekkür etmemizi bekliyorlar. Alın yirmi altı buçuk liraya, millet teşekkür etsin. Ama bugün fındık yirmi dört buçuk liraysa Tüccarda, pazarda demek ki kötü giden bir şeyler var. Biz muhalefet olarak, Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın liderliğinde iktidarın her yaptığına yanlış deme anlayışında değiliz. Biz iktidarı uyarıyoruz ve diyoruz ki yanlış yoldasınız, hatadasınız. Toprak Mahsulleri Ofisi yanlış yolda. Toprak Mahsulleri Ofisi tüccarı savunuyor. Toprak Mahsulleri Ofisi ihracatçının yanında. Toprak Mahsulleri Ofisi İtalyan tekelci firmanın yanında. Dolayısıyla Tarım Bakanı çiftçinin bakanı değil, Tarım Bakanı maalesef ihracatçının bakanı olmuştur. Bu verilen fiyat ihracatçı denilen İtalyan tekelci firmanın işine yaramış, onun yüzünü güldürmüştür. Biz milletimizi uyardık ve uyarmaya devam ediyoruz. Sesimizi duyduk, duyduklarına inanıyorum. Ama bize destek vermediklerini de görüyorum. Adeta birileri ya bunlar boş konuşuyor, bunlar sadece iktidarı yıpratmak istiyor diyor. Ne Selçuk Yücesan'ın, Demokrat Parti İl Başkanı'nın, ne Demokrat Parti Altınordu İlçe Başkanı Ertuğrul Koç'un, ne Gültekin Uysal'ın, ne de Cemal Enginyurt'un fındığı yok, fındıktan geliri yok. Biz üreticimizi düşünüyoruz, üreticimizi savunuyoruz. Ve tekrar ifade ediyorum. Toprak Mahsulleri Ofisi genelgesini değiştirmeli. yirmi bir gün sonra ödemeyi öne çekmeli. Kriterlerini durdurmalı. Yüzde altı nem ne demek? on gündür yağmur yağıyor. Tarihin en fazla yağmurlarından birini yaşıyoruz. Harmanda fındık nemlendi zaten. İsteseniz de nemlendi, istemeseniz de nemlendi. Siz bunu söylerken adeta diyorsunuz ki ben fındık almayacağım. Toprak Mahsulleri Ofisi'ni görevini yapmaya davet ediyoruz. Tarım Bakanı'nı görevini yapmaya davet ediyoruz. Fındık böyle giderse üreticimizi perişan edecektir. Üreticimizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Bunun bedelini de AK Parti çok ağır bir şekilde ödeyecektir. Bizim niyetimiz, talebimiz AK Parti kaybetsin değil. Bizim isteğimiz ve arzumuz millet kazansın, fındık üreticisi kazansın. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, sağında ve solundakiler seni yanıltıyorlar, seni kandırıyorlar, seni aldatıyorlar. Bu fiyat fiyat değil dedik ama ısrarla verdin. Şimdi yetmedi. Tarım Bakanı sana ikinci darbeyi vuruyor. Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla fındık alım yapmayacağını adeta ifade ediyor. Bu kriterler tekrar gözden geçirilsin Sayın Cumhurbaşkanım. Üreticiye sahip çıkın. Bu fiyatı revize edin. Aksi takdirde Karadeniz insanı, Ordu Giresun insanı büyük sıkıntılar yaşayacaktır.
AK Partililer hükümete teşekkür ediyor. Ama fındıkın başkenti olan Ordu ve Giresun'da maalesef toplantı düzenlenmiyor. Trabzon'da fındık adına toplantı düzenleniyor. Ordu'daki birileri de kalkıp o toplantılara katılıyorlar. Sivil toplum örgütleri, Ordu Ticaret Borsası, Ordu Ticaret Odası ne işe yararsınız? Üreticinin hakkını savunma yerine Cumhurbaşkanına teşekkür yarışına girdiniz. Takdir yarışına girdiniz. Hele Ordu Ticaret Odası Başkanı Servet Şahin adeta Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişteki hükümetlerine hakaret etti, iftira attı. Tarihinin en yüksek fiyatı verildi fındığa. Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederim dedi. Ne matematik biliyor, ne tarih biliyor. Geçen sene üç dolar elli sent olan fındık, bu sene açıklanan rakamlarla üç dolar on sent, ama maalesef birileri Cumhurbaşkanı'na yaranmak adına millete ihanet ediyor. Biz bu ihanetin her türlüsünün karşısındayız, milletimizin yanındayız. Dolayısıyla son olarak şunu bir kere daha ifade etmek istiyorum. T M O kriterlerini yeniden göz-, gözden geçirmeli. bir Eylül tarihi öne çekilmeli. yirmi bir gün sonra ödeme kabul edilemez. yüzde altı nem kabul edilemez. Yazılan kriterler fındık üreticisinin aleyhinedir. Derhal düzeltilsin. Biz üreticinin hak ve hukukunu savunmaya devam edeceğiz. Üreticimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Fındık emekçisinin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz bu şehri seviyoruz. Ordu ve Giresun maalesef en fakir iki ilçe, en fazla göç veren iki ilçedir. Bu ildir, özür dilerim, iki ildir. Bu iki ilin aslında ilçe demekte de doğru diyoruz. Büyük şehir olsa da adeta Trabzon'la Samsun'un arasına sıkıştık. Bizi görmezden geliyorlar. Bu iki ilin hak ve hukukunu fındık üreticisi anlamında savunmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Basın mensuplarına saygılarımı sunuyorum. Bizi seyredenleri Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi selamlıyorum. Demokrat Parti Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın selamlarını iletiyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.